Arkadaşlar ben Gökhan, G A Gaming'in başka bir bu hoş geldiniz. Bu birlikte Prince of Persia Warrior Within'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, biraz <laughs> önde döndük ama <laughs> başlangıç. Umarım video şu an kasmıyor. Şu an otuz F P S sabit yaptım da. Bakalım kılıcımız var. Onu da kırdık, tamam. Ses niye bu kadar az? Dur, sesi arttırmam lazım. Ayar yaptım, ses iyi geliyor şu anda. Bana iyi geliyor, size bilmiyorum, hani sesim geliyor mu benim bilmiyorum. Ve kargalardan bir e, insanımsı oluştu. Vay, hop, güm. Oba, sekiz sekiz hareketler yapıyoruz. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geleceğim, bekle bekle. Bekle. Sesim bana az geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Deneme yapalım hatta. Neyse, videoyu şey yapınca olacak. Selam yine ben. Al bunu kafana. Hayır, bunu böyle vuramazsınız. Gördüğünüz üzere. Bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Hop hop. F P S ölüyor şu anda. Dur karga. Ee, F P S zorluyorsunuz şu anda. F P S on altı on yediye düştü. Neden? Bana cevap ver. Evet. <laughs> Oraya uçtu. Kaçmak kolay tabii. Hadi bakalım. Oyun şu an ölüyor F P S'in düşüşünden. yirmiye kadar, on dokuza kadar düştü. Aman dikkat. İşte F P S düşünce arkadaşlar böyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Video yarak gibi oluyor. Oyun lan kes ulan. Oyunda kafayı yiyor. Anınız ölme ölme. Tamam. Prens hani tamam. Güçlüsün eyvallah ama hani şekil şukul hareket yapacağım diye de şey yapma yani. Yemedi yemedi, dur dur. Vurma, senin içinden geçerim. Yine kaçtı. Bravo. Çok güçlü hareket çünkü duvarın içine geçiyor. <laughs> Ya bir sus. Anca konuş amına koyayım, hiç saldırma. Hiç hiç vasfın olmasın senin. Hiç adam öldürme. Tamam mı? Anca konuş. Gel lan buraya. Bak beni delirtme. Ben delirsem çok kötü şey olur. Ya bir he he vurdum, ne oldu? Hiç değmedi bile.
Bu yer mi acaba bunu? Yemedi. <laughs> Yemedi bunu. Ya öl bir Allah aşkına öl lütfen. Bak bu ye yemiyorsun değil mi bunu? Evet yemiyor, tamam. Şş, gel gel. Ben bunu F P S'ini ayarlamamış mıydım videonun? Bak bana vurdun, hata ettin.
It looks like even
Hay ağzına. Hayır. Ah. Vurdu. İşte böyle ikiye bölünsün. Ha. Aldım kılıcını da. Oyunun en güçlü yan kılıcı. Ama en hızlı kırılan da bu. Anlamıyorum. Ara sahne niye bu kadar F P S ölüyor ya da yükseliyor. Değişik şeyler oluyor şu anda. Altıya da düştü az önce. <laughs> Çok fark etmeniz zannetmiyorum. Umarım, umarım video kasma yoksa çok kötü küfür edeceğim. Oba çok iyi kasıyor şu anda. Hadi lan. Hadi tek tek tek. Gel gel. Tek. Bunu da alalım. Gel güzel. Bunu atacağım. Hatta şöyle yapalım. Geldim. Ee, buradan her kılıcı almanız lazım. Al, at, al, at, yapa yapa e, kılıçları tamamlayıp oyunu yüzde yüze çıkarabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben en azından öyle yapıyordum. Gel gel gel. Güzel. At bunu, ben kılıç severim. Oyun Allah aşkına kasma. Lütfen kasma. Lan Minecraft'la çekemiyorum bu bilgisayarda. Arkadaşlar bu oyun kasarsa e, bu seriyi unutun. <laughs> Haberiniz olsun. Oyun, oyun çekmeyi bırakacağım artık. Şeyden, bilgisayardan. Eğer bu videoda kasarsa. Şu an oyun kasıyor bende hayvan gibi. Bunu atarım. Eğer kasma devam ederse bunu atarım. Ama bir daha da bu bilgisayardan video göremezsiniz, onu söyleyeyim. Devam edelim. Hadi. Kes. Hadi. Kes. Ne oldu? Evet, korkarsan öyle. Şimdi arkadaşlar F P S'in kaç olduğunu size göstereyim. Şu an bize fazla arasına girdi. F P S yirmiye yükseldi. otuza kadar çıktı. Sese gidiyor yalnız.
Madness. What magic is this?
Of, köpek gibi kasıyor şu anda. Tak.
Uf, çok iyi koydu tekmeyi. Çok iyi koydu tekmeyi, tebrik ediyorum. Uf, kasma abi, kasma. Bak bu sahnede kırka çıkıyor F P S. <laughs> Bu şeyin adını da bulduk, F P S sorunu.
Seems I discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of.
F P S'in de, bu F P S'i yapanın da. Yani cihazın altında RAM var, ne kadar kasıyor ki? Ekran kartı kötü herhalde, o yüzdendir. Yok, C P U'su kötü, doğru. i üç, yani i üç işlemci bir C P U'ya sahip. Sen ben ne ara gördün? Açıkla bunu. <laughs> Açıkla lan.
Forgive my failure.
Headshot. Ya da neyse.
He's the one the Empress wants dead.
Oğlum insanın bir tepki süresi olur. Biz insan bile çok tepki süremiz bile gecikebiliyor. Siz yapay zekasınız. Nasıl siz anında tepki verebiliyorsunuz? Manyak mısınız siz? Hani oyun iki bin iki yılında çıktı bu arada. O zaman yapay zeka bu kadar gelişmiş değildi. Anında tepki nasıl veriyorsunuz oğlum siz? Hayır, üstüne üstlük bir de olay şu.
Finish him.
Oyun bir de easy modda yani. Bak bu nasıl? Bak. Hala vuruyorsunuz. Sizin geçersin böyle. Bir dakika. Al şunu kafana. Tamam. Bunu al. Bayıl. Balta daha güzel diyeceğim de. Değil. Burada yine kılıç var. Vallahi video kaç dakika oldu hiç fikrim yok bu arada. Tırman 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 tırman. Okey. Dön dön. Arkadaşlar size tavsiyem. Bunları kırın. Bunlar önemli. Oyunun ee, yüzde yüzünü yapmak için onların hepsini kırmanız lazım diye biliyorum ki yani oradan çoğu şeyi onlar açıyor. Yani resimlerdir, videolardır onlar açıyor. Tü, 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 koş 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 koş. Hoppa. Burayı bilen var mı? Ben biliyorum. Burada az önce karga adamla savaşmıştık. Aman Allah. Çok iyi koydu, çok iyi koydu da. Hop hop. Evet. Aslanım benim. <laughs> Olmadı, istediğim şey yapamadım. Kaydettim lan bu arada.
Evet, yeni save açtı. Çok güzel. Saat var mı? Var. İyi, en azından şey bileceğiz. Ee, ne zaman kaydettiğimi, yani en son kaydı bileceğiz. Ne güzel. Gidelim. He, bir siz kaldınız. O yüzden tam oldu. Al lan kafana bunu. yedi. <laughs> Bunun olayı şu arkadaşlar. Bu. Bıçak fırlatıyor. Tamam, bıçak var arkadaşlar. Şurada bakın, bıçak var. Ölünce bu yaratıkta iki tane bıçak düşüyor. Herhalde çok en, oyun en güçsüz en güçsüz kılıcı olduğu için iki tane veriyordur diye tahmin ediyorum. Nefesim yetmedi. <laughs> Oh, çok güzel bu. Ağır çekimleri çok güzel arkadaşlar.
It ends for me, as it has for all those who have come before.
Al lan kafana. Vurdu. Niye tozlarda F P S ölüyor? Toz kısımlarında. <laughs> Prens çok laglı çıkıyor <laughs> merdivenleri. Arkadaşlar oyun sıkıntı yok. Oyun akıyor. Bende akmıyor şu an. Oyun çünkü şu an video çektiğim için F P S onlara düşüyor, beşe düşüyor, artıyor, yirmiye çıkıyor. otuzu hiç göremedik ama otuz şu anda yok. Evet, süresi doldu diye videonun kapandı da. Oo, oo, oyun şu an ölüyor. Ne oldu? P C mi çöktü? Ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar, kanaldan devam ediyoruz. otuzu şu an gördük. İlginç. Çok güzel. Yine yirmiye düştü. Çok güzel. Değil. Yemedi ya. Çok kaçtı. Her arkadaşlar bıçak görüyorsunuz. Elimde bıçak aldım. Şöyle. Neyse yani oyunda yüzde yüz izleyeceğiz sizlerle inşallah. Hani ümidim o şekilde en azından. Evet. Bize bu alanı tanıtıyor şu anda. Ara sahne. Ben bir şey yapacağım burada. Ara sahne bir şey yapacağım. Eğer işe yararsa. Önce şu ara sahneyi tanıtsın. Bu otuz F P S'i daha da yükseltme gibi planım var. Ee, bir ayar çekerek.
Video niye kendine başladı lan? Umarım video ben aman dikkat dur. Bir dakika, var mısın prens kafaya? Şş, sakin olun. Ben bakın. Ben başrolüm. Siz figüransınız. Ben bak vurmaz. Dalan bak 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 nasıl vuruyor. Göt. Ben bayılacağım. Çok iyi oldu. Sesin ama tövbe tövbe. Burada arkadaşlar sizin tavsiyem, her gördüğünüz kayıt noktasında kaydeden bir şey daha ayarlayayım yani. Şurada. Ne oldu bilmiyorum. Açıldı yine, yine açıldı bu. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Ben niye grafiği daha çözünürlüğü ayarlayınca bu açıldı yine? otuz defa, oo, güzel. Ekran daha bir yakın oldu. Şeyde daha bir e, otuza sabitlendi gibi. Gel lan buraya. Kahpe kaşar. Neyse. <laughs> Yine söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki ah, çok söylüyorum ben. <laughs> Eğer ki e, <laughs> eğer ki şey olsa arkadaşlar, hani eğer ki oyunu yüzde yüz yapmak istiyorsanız her kayıt noktasında kaydedin arkadaşlar. Tavsiyemdir. E, resimler kayıt noktası beraber de açılabiliyor arkadaşlar. Bazı durumlar da. Al. Umarım klavyenin sesi gelmiyordur. Yazık oldu lan, keşke konuşabilseydi. İzin aldı hiç konuşmasına. D S T'si de öldü. <clears throat> Hoppa. Hoppa. Ve hop. Anam. <laughs> Bak. Vur lan. Bir daha vur. Lan vur. Yapamadım. Yapamadım. Kalk kalk. Kes lan. Bunu da al. Sonra gel. Bence kısa keselim. Kısa olsun arkadaşlar. Üstten aldım, alttan bıraktım. <laughs> Devam edelim arkadaşlar yolumuza.
Acaba video kaç dakika oldu? Hiç fikrim yok bu arada. Devam edelim bence diyeceğim ama yok yok, uzun sürer. Bu burada e, keselim arkadaşlar. Her neyse. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda görüşte bulunabilirsiniz. Oyun önerisi yapabilirsiniz. Kasmayacağını düşündüğünüz zaman ben e, gönderiler kısmına sisteme attım. Aşağıdan beğenin, abone olun. Yorumda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bu kadar. Hoşçakalın.